Toprağımız yok. İş yerinin çatısında, terasında böyle bir sera yaptık. İnşallah Allah'ın izniyle sulu sera dediğimiz sistemi burada uygulayacağız.
Borularımızı kıvırdık kıvırma makinemizde. Seramızın çatısını çattık. Sonra yetmişlik pimaş boruları otuz santimde bir delerek e, köklerimizi ektik oraya, fidelerimizi ektik. E, dam, sulamayı yağmur suyundan pH'ini ölçerek, pH ayarlaması yaparak e, ve vitaminleri organik gübreyle de e, destekleyerek e, devir daim yapan suyun içerisinde e, kökleri iyice köklendiler. Yavaş yavaş büyüdüler. Aynen bu şekilde. E, çok hızlı bir büyüme ve çok temiz bir e, mahsul elde etmiş oluyoruz o şekilde. İlaçlama yok. Ondan sonra kimyasal hiçbir katkı yok. E, kimyasal gübre yok. Tamamen organik bitki çürüklerinden elde edilmiş e, gübre kullanarak e, ısı değeri, değerini ölçerek e, düzenli bir şekilde ne fazla ne eksik yeterince ısı değerini ölçerek mahsulümüz bu hale geldi. Emeklerimiz meyvesini verdikçe insan gerçekten çok e, şey oluyor böyle, nasıl söyleyeyim sana, e, gurur duyuyor kendisiyle.
Suda salatalarımız vermeye başladı. Marullarımız, domatesimiz, bayağı çiçekler var, çiçeklenmişler. Biberlerimiz de çiçek açtı. Alt taraflar vermiş durumda şu anda. Domateslerimiz. İşte sulu seramızda maruldan sonra domates ve biberlerimiz de çıkmış durumda şu anda.
Yeni fidelerimizi de ektik. Bu sefer kıvırcıktan bir hafta sonra marullarımızı ektik. Bir de bunu deneyelim dedik. Karpuzumuz çiçek açtı. Geçenki rüzgarda bayağı kırılmışlardı. Yine toparladı kendini. Çiçeğimizi açtı. Üzerinde de karpuzumuz var. Biberlerimiz verdi. Domateslerimiz verdi. Maşallah maşallah biberlerimize bak. Salatamız da tamam. Salatalar büyümeye devam. Bir karpuzumuz da burada var. Çiçeklerimizi açmış. Çerilerimiz büyümedi. Domatesimiz uzadı. Gidiyor. Biberlerimiz, domateslerimiz. Suyun içinde yetişiyor. Bu da acı biber. Salatamız. Marulları geçen hafta ektik. Kendini toparladı. Kıvırcıkları bir hafta önce ekmiştik. Ondan bir hafta önce. Ama tohumdan ektiklerimiz, şitil olarak ekenlerde sıkıntı yok. Ama tohumdan ektiklerimizde böyle bir şey var, göbeklemiyor. Göbeklemediği için de uzayıp gidiyor. Maşallah.
Uzayıp gidecek böyle. Çiçekler açtı. Evet. yirmi gün önce ektiğimiz marullarımız bu hale geldi. Bir hafta sonra tamamen olmuş olacak. Kıvırcıklarımız burada. Bir hafta önce ektiğimiz marullarımız da burada. İşte bu marulla diğer marullar arasında on beş günlük bir ekim süresi var. Bu on beş günlük ekim süresindeki aradaki fark işte bu. Bu beş günlük şeyimiz. Fideler geliyor, küçük fideler. Önce bardaklara ekiyorsun, ekiyorsun. Bardaklardan çıkarıyorsun. Direkt ekme yapıyorsun buraya. Görüldüğü gibi sulu tarım. Kökler suyun içerisinde. Vitaminini sudan alıyor. Toprak yok. Toprak olmadığı için hastalık filan derdi de yok. Bütün hastalıklardan uzak. Mantar yok, böcek yok. Bu da marullarımız, marullarımızın kökleri. Bayağı uzamış kökler. Borular içerisinde su devir daim yapıyor. Aynı su dalgıç pompa vasıtasıyla arada bir on beş saniye, on beş dakikada bir buraya basıyor suyu. Suyumuz ileride boruların içinden gelerek karşıda bir oluğa dökülüyor. Oluktan tekrar depoya dönüş yapıyor. Dışarıda şu anda hava yedi derece Iğdır'da. Şu anda seramızın içi yirmi derece. on üç derece dışarıyla içeri arasındaki fark var. Tabii bu fark gündüz. Gece bu fark düşüyor, azalıyor.
İşte sular böyle geliyor, oradan aşağı dökülüyor. Oradan depoya. Bu şekilde mahsullerimiz iyi bir gelişme sağlıyor. Sağlıklı duruyor. Çok sağlıklı bir durumda şu anda mahsullerimiz. İşte kıvırcıklarımızla marullarımız on günlük bir şeyden sonra satışa çıkarılacak. dört yüz gram geliyor bir marulun birisi, dört yüz gram. Karşıda da dik üst üste iki tane ekmişiz. İşte birkaç gün sonra bir ekim daha yapacağız. Evet. İşte satışta arkası kesilmesin diye. Mesela bunu sattıktan sonra daha sonra ektiklerimiz yeşil, yetişecek. Onlar yetişinceye kadar diğerleri de büyümüş olacak. Tabi bu arada ekimlerimize devam edeceğiz. Bir yandan üretim pazara, pazara sunulacak, bir yandan da ekimlerimizi devam edeceğiz. Böyle bir depomuz var burada. Dalgıç pompamız bunun içerisinde. Yukarıdan borularla suyumuz geliyor buraya. Dökülüyor. Sonra dalgıç pompayla tekrar aynı su belli bir şey, seviyeye yükseldikten sonra on beş dakikalık bir dolma süresi var bunun. on beş dakika sonra çalışmaya başlıyor. Sisteme su basıyor tekrar. Burada vanalarımız var. Her boruya doğru istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz sularını. Bu şekilde geliyor, buradan doluyor her e, şeye ayrı ayrı ve bu şekilde besleme yapıyor. Daha yeni ektik. Bir haftalık bunlar. Bayağı gelişmiş. Tabii ilk ektiklerimiz ilk geldiği zaman sararmıştı. O sarı yapraklar ondan kaynaklanıyor. İşte bunu gölgelik yapmışız ki üzerine gölge şey edip yosun yapmasın. Gelen sular buradan oluğa dökülüyor. İşte bu gördüğün gibi.
Topraksız sulu serada son aşamaya geldik. İşte ürünlerimizi satışa başladık. İki sırayı bugün bitirdik. Bazıları tamamen olmuş, bazıları da olmak üzere. Soğanlarımız da gelişti. Sulu tarımda en ufak bir ilaç kullanmadan tamamen organik gübrelerle işte kıvırcığımız kırk günde bu hale geldi. En ufak bir ilaç kullanmadık. Böcek yok, mantar yok, tertemiz. Sulu tarım herkese öneririz.